Selamünaleyküm, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle Napolyon Bonaparte tatlısı gibi bir tatlı yapacağım. Aslında içeriği onun ama ben ekleme yaptığım için artık Napolyon Bonaparte diyemeyiz. Çünkü ben bunun içeriğine haşhaş kattım. Nişasta da buğday nişastası koydum. Mısır nişastası koymadım. Tatlının tarifi 1 litre sütün içerisine ortalama yarım bardak nişasta ve yarım bardak un konularak ve bir bardak şeker konularak koyu bir kıvam elde ediliyor. Piştikten sonra içerisine haşhaş kattım, birazcık tereyağı kattım ve krema kattım. Bir paket krema kattım. Daha sonrasında işte kaselerime, ben ölçüyü bu şekilde yapmadım. Ben size 1 litre ölçüsü veriyorum. Çünkü misafirim kalabalık olduğu için daha farklı yaptım. Ve daha sonrasında kaselere koydum. Şeker erittim karamelize üzerine dökmek için. Biraz tereyağıyla şekeri yumuşattım. Daha sonra içerisine bir paket krema ekledim. Görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında kaselerimizin üzerlerine bunları döküyoruz. Dediğim gibi Napolyon Bonaparte'da muz konulmuyor. Ben muz da koydum. Enfes bir tatlı yaptım. Afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere.